Merhabalar, bugün yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi bir Perşembe Moonstar T V'de Güne Bakış programına hoş geldiniz. Turan Görür Yılmaz ben. Sevgili seyirciler, biraz sonra özellikle kapak konusu olarak tercih ettiğimiz analiz İngilizlerin meşhur gazetesinden The Guardian'dan aktaracağız. Yani Sedat Peker olayı dünyada nasıl yankılanıyor, Avrupa'da nasıl yankılanıyor, nasıl değerlendiriyorlar? Çarpıcı bir analiz var. Biraz sonra bunu aktaracağız ama bir son dakika gelişmesi var. O son dakika gelişmesi de yine Sedat Peker'le ilgili. Hemen şöyle kısaca aktaralım. Sedat Peker hakkında yakalama kararı çıkarıldı. O karar Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talebi üzerine gerçekleşti. Gerekçe olarak da Peker'in yurt dışında firari olması gösterildi. Şimdi bu önemli. Tabii bu yakalama kararının e, birazcık konuşalım. İlerleyen dakikalarda da konuşacağız ama zamanlaması da önemli sevgili seyirciler. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yaklaşık iki hafta sonra, yani iki haftadır Sedat Peker videolar paylaşırken, iddialar ortaya atarken Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ciddi bir sessizliği vardı. Süleyman Soylu'ya sahip çıkmamıştı ta ki düne kadar. Erdoğan Soylu'ya dün sahip çıktı. Bakın hemen bugün hakkında yakalama kararı çıkarılıyor. Düne kadar havuz medyası dediğimiz iktidar medyasının yazarları kalemlerinde büyük bir sessizlik vardı. Çünkü alacakları pozisyonu bilmiyorlardı. Bugün bakın havuz medyasına birçok gazetede, sabahta, takvimde yazarlar hemen Sedat Peker'le ilgili yazılar yazmaya başladılar. Çünkü Erdoğan pozisyonunu aldı. Onlar da Erdoğan'a göre elbette ki pozisyonlarını alıyorlar. Bu zamanlama önemli. Biraz sonra bunların detaylarına da bakacağız ama bakın The Guardian ne diyor biliyor musunuz? Peker'in nihai hedefi Erdoğan diyor. İngiltere'nin saygın gazetelerinden Guardian konuyla ilgili bir haber analiz yayımladı. Sedat Peker'in üst düzey hükümet görevlilerini cinayet, tecavüz, yolsuzluk ve uyuşturucu kaçakçılığı gibi suçlarla suçladığını belirtti ve nihai hedefin Erdoğan olduğunu iddia etti. Gazetenin Orta Doğu ve Türkiye muhabiri Bethan McKernan tarafından kaleme alınan yazıda özetle şu hususlara yer verildi. Saray entrikaları ve suç örgütlerinin hikayeleriyle dolu Türk televizyon dizileri Müslüman dünyasında özellikle Ramazan ayı boyunca popülerdir. Ancak bu yıl sürpriz başarı kazanan yapıt kurgusal değil, gerçekti. Organize suç örgütü lideri Sedat Peker son üç haftadır önde gelen Türk yetkililere ilişkin cinayet, tecavüz, ağır yolsuzluk ve uyuşturucu kaçakçılığı gibi iddiaları gündeme getirdiği YouTube videolarıyla ülkeyi çalkalandırdı.
Peker'in kendisini bir ihbarcı olarak resmettiği bir saat süren monologlarının zamanlaması Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan için yıkıcı oldu. İktidar Partisi A K P devam eden ekonomik kriz ve pandemi sürecinin iyi yönetilememesi yüzünden zaten anketlerde düşüşe girmişti. Çeşitli çevrim içi platformlarda videolar otuz milyondan fazla görüntülendi. Sedat Peker A K P başlığı verilen video dizisi pazartesi günü giriş kaldırılana kadar internet film veri tabanında dünyanın en çok izlenen televizyon programıydı. Bir otel odasında bir masada, boynunda altın madalyon ve önünde özenle düzenlenmiş kitap ve notlarla oturan Peker, konudan konuya ve kişiden kişiye atlayarak seçilmiş yetkililer adına işlenen suçları dramatik şekilde anlatıyor. Kullandığı hukuki terminoloji iddialarının mahkemede dava açılması için tasarlandığını gösteriyor. A K P'nin yirmi yıllık kirli çamaşırlarını ortaya seren Peker, ülke gençliğini siyasi statükoya meydan okumaya çağırdı. Kıymetli kardeşlerim, kırk yaş altı kardeşlerim, bu ülkede yeni bir dünya, yeni bir ülke kurmalısınız. Bu ülkenin seksen dört milyonluk nüfusunun buna ihtiyacı var. Önümüzde zorlu günler var. Bizi mücadele ettirecekler, birleşmeliyiz dedi. Evet, dünya böyle görüyor sevgili seyirciler. yirmi yıllık bir iktidarın kirli çamaşırlarından bahsediliyor. O kirli çamaşırların ortaya döküldüğünden bahsediyor dünya. Tabii dünya nasıl görmesin? Milyonlarca izlenen videolar haliyle dünyanın da ilgisini çekiyor. Üstelik de Peker'in iddialarındaki isimler öyle sıradan isimler değil. İktidar Partisi'nin çok çok önemli isimleri ve işin ucunun da Erdoğan'a doğru uzandığını da herhalde herkes görüyor. Bunun için dünyanın ya da İngiltere'nin e, ünlü gazetelerinden birinin yazarı olmanıza da gerek yok. Bu analizler şu anda her yerde dönüyor ve yapılıyor. Şimdi yeni bir süreç başladı. Yani bu iki haftalık video serüveninde bir noktaya gelindi. Programı açarken kısaca söylemiştim. Erdoğan çünkü pozisyonunu net olarak almamıştı. Sanki ortada bir isim vardı. O isim kimdi? İçişleri Bakanı Süleyman Soylu. T R T'ye katılmıştı, Habertürk'e katılmıştı. Kendisiyle ilgili iddialara bir şekilde cevap vermeye çalışıyordu ama açıkçası durumu hiç de iç açıcı değildi. O programlardan sonra daha da dibe battığı yönünde yorumlar vardı. Ta ki Erdoğan ona dün sahip çıkana kadar. Peki Erdoğan sahip çıktıktan sonra Sedat Peker bakın hangi mesajları verdi? Bir seri Twitter mesajı paylaştı Sedat Peker. Daha önce de söylemiştim. Havlamasını bilmeyen it eve kurt çağırır diye. Hiçbir zaman suçlanmadığım bir olayı böyle gündem yaparsanız öyle bir şey yaparım ki ben de Defne Hanım'ın evinde kimin kalp krizi geçirdiğini anlatmaya başlarım. Şansınızı zorlamayın.
Adam gibi savaşırsanız mert bir düşmanla karşılaşacaksınız. Eğer şeytanlaşırsanız dünyadaki en büyük şeytanla karşılaşacaksınız diyor. Devam ediyor. Namussuzluk yapmayın. Namussuzluk yapmayın. Benim anlatacaklarım dergilerde yazan gibi de olmaz. Tüm detaylarıyla anlatırım. Namussuzluk yapmayın. Adam gibi savaşın. Ben şehadet gömleğini giydim. Bundan sonrası Allah kerim. La galiba illallah demiş e, Sedat Peker. E, köprüleri yaktığı anlaşılıyor sevgili seyirciler. Ben şehadet gömleğini giydim diyor. Yani bundan sonra ölmek var, dönmek yok yorumu buradan çıkarılabilir. Bir isimden bahsediyor, Defne diyor. Elbette ki bunun devamını getirmedi. Yani bir soy isim de vermiş değil. Kimden bahsediyor? Ee, nasıl bir olay? Bunların detayları yok. Ee, Pazar gününe tabii gönderme yapıyor. Yeni bir video bekleniyor pazar günü. Anlatacak mı? Detaylarına girecek mi? Başka şeyler mi anlatacak? Bunu bilmiyoruz. Ama bugüne kadar yapabildiğimiz okumada, yani şu süreçte Erdoğan'ın da Soylu'nun yanında yer almasıyla birlikte Peker'in hemen Erdoğan konuşurken paylaştığı bu mesajlar bize şunu net bir şekilde anlatıyor. Artık Peker de köprüleri yaktı. Bakalım süreç nereye gidecek? Tabii Peker'in bu e, paylaşımına eski diplomat Ömer Murat'tan çok dikkat çeken bir yorum geldi. Bir bakalım. Erdoğan'ın bugün Akşener'e yönelik tehditleri tamamen gündemi değiştirmeye matuftu. Ama Peker iki yüz kırk karakterlik bir tweette beş harften oluşan bir imayla bütün gündemi yine kendisi belirledi. Medyanın yüzde doksanını kontrol eden Erdoğan'ın en büyük gücünü elinden aldı, gündem belirlemek. Şimdi burası önemli. Önemli bir noktaya vurgu yapıyor eski diplomat Ömer Murat. Erdoğan evet çıktı, meclisteydi. Bir anda He, İYİ Parti lideri Meral Akşener'e çok ağır ifadelerle yüklendi. Adeta tehdit etti ki biraz sonra ona bakacağız. Akşener'in cevabını da yine ekranlarınıza getireceğiz. Tepkileri ekranlarınıza getireceğiz. Ama Erdoğan'ın bu ifadeleri çok kısa sürdü. Ta ki Sedat Peker sosyal medya hesabından o Twitter mesajlarını paylaşana kadar yeniden gündemi adeta Peker belirledi. Pazar günü şimdiden beklenmeye başladı. Ee, herhalde ki bu son, bu son videosu, gelecek videosu belki de bugüne kadarki en çok seyredilen video olacak. En azından şu anda bunu anlamak mümkün. Bakın Erdoğan net bir tavır alınca İçişleri Bakanı Süleyman Soylu hangi mesajı paylaştı? Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın emrinde olduk. Emrindeyiz, emrinde olacağız. Yani Erdoğan'ın askeriyiz diyor. Başka ne desin? Daha önce emrinde olduk diyor. Bundan sonra da yine emrindeyiz diyor. Bundan sonra da emrinde olacağız diyor. Yani ya hep beraber ya hiçbirimiz diyor Süleyman Soylu. Peki Erdoğan neden Soylu'nun yanında yer aldı da Süleyman Soylu'nun istifa ettirilmesi veya görevden alınması gibi bir pozisyon seçmedi? Bakın bir hafta önceki, yani bizim e, İbrahim Öztürk'le her pazar günü yayınlanan Gerçek Ekonomi programında Profesör Doktor İbrahim Öztürk aslında Erdoğan bu tavrı almadan bir hafta önce Erdoğan'ın alacağı tavrı yayında söylemişti. Sebebini de şöyle anlatmıştı.
Süleyman Soylu bugün Recep Tayyip Erdoğan'a diyor ki, hava altından sopa gösteriyor. Diyor ki ayağını denk al diyor. Ben gidersem sen de gidersin diyor. Ve o pozisyonunu kaptırmıyor. Erdoğan biliyor ki Süleyman Soylu onun suçlarını taşıyan bir adamdır. Onun taşıyıcı merkebidir. Taşıyıcı katırıdır. Onu biliyor ve Süleyman Soylu da bunu söylüyor. Yapışın yakama diyor. Gönder yargıçlarını yapışsın yakama bakayım diyor. Ben de bildiklerimi anlatırım. Kimden emir ve talimat aldıklarımı anlatırım. Türkiye'ye giren uyuşturucu paracısının parasının nereye gittiğini anlatırım. Türkiye'ye giren Avrupa Birliği fonlarının bu fonların amacının dışında nerelerde kullanıldığını, kimleri finanse ettiğini anlatırım. Kamu bankalarının şu erozyonunun ucu gidip bizim hazinemize dayanmaktadır. Ben bunları anlatırım. E şimdi düşünsenize Turan Bey, ben ucu sana dokunur, ben yanarsam sen de yanarsın. Bu düzenin adı bu olmuş. Mafya düzeninin başı Erdoğan, suç örgütünün lideri Erdoğan, gırtlağına kadar pislik içine batmış kirli bir adam, kimseye dokunamıyor. Alıyor kenara koyuyor, alıyor kenara koyuyor, seni kamuoyu unutsun diyor. Bak ben sana başka yerde yine iş vereceğim, sakın konuşma diyor. Yargılanmayacaksın diyor.
Mecliste önerge vardı. Biliyorsunuz hep önergeler veriliyor ya, muhalefet önergeler veriyor, veriyor. Şu araştırılsın, bu araştırılsın diye. Peki ne oluyor her zaman? Her zaman olan oldu. Reddedildi yani. Sedat Peker'in iddialarının araştırılması için verilen önerge AK Parti ve M H P oylarıyla reddedildi. Evet, A K P ve M H P. Eğer iddiaların odağında, ucunda bir yerinde kendileri varsa o iddiaların araştırılmasını haliyle kabul etmiyorlar. Çünkü o iddialar araştırılırsa meclis çatısı altında nelerin olacağını haliyle çok çok iyi biliyorlar. Erdoğan mecliste Soylu'ya sahip çıktığı gün Meral Akşener'i hedef aldı. Yenilir yutulur türden ifadeler değildi. İYİ Parti lideri biliyorsunuz Meral Akşener, sevgili seyirciler, Rize'ye gitmişti.
Ama orada bir linç girişimi vardı. Bırakın bunu kınamayı, yani ülkenin Cumhurbaşkanı olarak bunu net bir şekilde kınamalı ve ona o saldırıyı gerçekleştirenlerin yargılanması gerekirken Cumhurbaşkanı Erdoğan ne diyor? Gelin hanıma Rize'de gayet güzel bir ders verdiler diyor. Yine dua et ki gelin hanıma çok ileriye gitmeden ders verdiler. Daha neler olacak, neler, bunlar iyi günler diyor. Tehdit ediyor. Neymiş acaba bu iyi günler? Daha neler olacakmış? Ülkedeki muhalefet partisi liderleri bir yeri ziyaret edemeyecek mi? Başlarına bunlar geldiğinde ödüllendirilecek mi? Yani bir muhalefet partisi liderine saldırmayı Cumhurbaşkanı Erdoğan meclis çatısından adeta alkışlıyor sevgili seyirciler. Adeta alkışlıyor. Ülkenin geldiği noktayı çok özetleyen çok da vahim bir durum.
Ölsem de, öldürülsem de, tehdit edilsem de, tek kişi kalsam da, bu mücadeleden dönersem namussuzum, şerefsizim, namerdim. Bu da, bu da bir Türk kadınının, Müslüman Türk kadınının sözüdür, yeminidir. Allah'ım sana andolsun, şart olsun ki dönersem, dönersem namerdim. Hep birlikte göreceğiz. El mi yamanmış, bel mi yamanmış, bey mi yamanmış?
H D P de net bir şekilde net ifadelerle Cumhurbaşkanı Erdoğan'a tepki gösterdi.
İktidar partisinin genel başkanı ve cumhurbaşkanı sıfatıyla yapılan bir konuşmada Rize'deki linç girişimini, demokratik siyasete karşı linç girişimini savunması kabul edilebilir bir şey mi? Bu daha iyi günleriniz diyerek toplumsal ve siyasal muhalefeti linçle, şiddetle tehdit etmesi kabul edilebilir bir şey mi? Demokratik siyaset açısından. Yani iktidar ortakları diyorlar ki muhalefete, sizi hiçbir yerde konuşturmayacağız, sizi hiçbir yerde çalıştırmayacağız. İşte bu koşullarda seçime gideceğiz gittiğimiz zaman diyorlar. Demokratik siyasete yönelik bu tehdit dilini kesinlikle reddediyoruz. Hiçbir muhalefet partisinin bu tehditler altında, bu tehditler karşısında boyun eğeceğini ve mücadeleden geri duracağını düşünmüyoruz. Ve şunu çok açıkça söyleyelim. Toplumsal ve siyasal muhalefete yönelik şiddet ve linç girişimlerinin tamamının bundan sonrası için bir kişinin burnu bile kanarsa, kanarsa tamamının müsebbibi çok açık bir şekilde bu iktidar ortaklığıdır. Bu ittifaktır, Cumhur İttifakı'dır.
Eski Başbakan Ahmet Davutoğlu Gelecek Partisi'ni kurdu biliyorsunuz sevgili seyirciler ve zaman zaman söyledikleriyle de e, A K P iktidarını biraz rahatsız ediyor. Meclis önünde bir açıklama yapmak istedi. Bakın sonrasında neler yaşandı. Ahmet Davutoğlu ve Gelecek Partisi yöneticileri Meclis Dikmen Kapısı'nda temiz siyaset açıklaması yaptı. Polisin barikat kurması ve sadece on kişinin alana alınacağını duyurması yüzünden polisle partililer arasında gerilim yaşandı. Düşünün, bu isim Ahmet Davutoğlu. Eski bir başbakan, üstelik de A K P'nin eski genel başkanı. Ama eski bir başbakana bile bir basın açıklamasında partililerle birlikte ülkede, ülkenin meclisinin önünde bu muamele yapılıyor. Kaldı ki sıradan vatandaşlar nelerle karşılaşıyor sevgili seyirciler. Bir de ekonomik kriz gündemi var aslında. Evet, Sedat Peker depremi gölgesinde kaldı mı? Kaldı sevgili seyirciler. yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede sorusuna muhatap olan bir iktidar vardı. O soru hala duruyor ve o sorunun cevabı hala alınabilmiş değil iktidardan. Üstelik de ekonomik kriz şartları devam ediyor, daha da ağırlaşıyor. Ee, malum pandeminin koşulları hala devam ediyor ve bununla ilgili de ne yazık ki bir iyileşme yok. Bakın Profesör Doktor Daron Acemoğlu'ndan bankalarla ilgili önemli bir uyarı var. Türkiye siyasetteki Sedat Peker depremine kilitlenmişken ekonomistlerden ekonomik krize dair korkutan açıklamalar geldi. Türkiye ne yazık ki mafya babalarına kaldı diyen Profesör Doktor Daron Acemoğlu, başkandan emirle para politikaları olmaz diye konuştu. Profesör Doktor Acemoğlu T yirmi dörtten Murat Sabuncu'ya konuştu. Acemoğlu'na göre kriz daha da derinleşecek. Biz şu anda son beş sene içindeki problemlerin gerçek boyutunu görmüş değiliz. beş senedir bilançosunda çok büyük problemi olan A V M dükkanları, inşaat şirketleri hala ayaktalar. Ne kadar daha ayakta kalabilecekler? Bunların bankalar üzerine etkileri ne olacak? Rezervlerimiz bu kadar azalmışken daha ne kadar kuru faiz politikasını bu şekilde tutabileceğiz? Bu boyutların çok daha negatife gitme olasılığı yüksek. Acemoğlu, bankaların durumu göründüğünden de kötü uyarısı yaptı. Problemlerin çok boyutu var çünkü şirketlerin bilançoları çok kötü. Şirketlerin bilançoları çok kötü olunca buna borç veren bankaların bilançolarına yansıyor. Ve bu bankaların birçok bulunduğu yatırım aslında kağıtta yazan değerinde değil. Böylece bankaların durumu da göründüğü kadar iyi değil. Hatta zaten iyi görünmüyor da, göründüğünden de kötü. Ve bunun da iki boyutu var tabii. Birincisi özel bankalar. iki bin on altıdan beri borç vermemeye çalışıyorlar. Sürekli verdikleri krediyi azaltmaya çalışıyorlar.
Azaltamamalarının nedeni birincisi bazı zorunlulukları var. İkincisi Merkez Bankası ve Devlet Bankası var üstlerinde. Ama bu baskı yetmiyor. iki bin on altıdan beri devlet bankalarının payı artıyor kredide ve bu yeni verilen kredilerin çoğu aslında geri alınması çok çok zor, hatta imkansız olan krediler. Böyle olunca şimdi üçüncü bir boyut şirketlerin bilançoları, özel bankalardan bazıları batmak üzere ve devlet bankalarının şimdi çok büyük bir açık durumu olacak. Ve bu tabii ki bu da devlete, devlet bütçesine. Profesör Acemoğlu özel bankalardan bazıları batmak üzere diyor. Çok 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 önemli sevgili seyirciler. Şimdi bir hırsızlık olayı. Hırsızlar yakalanıyor. Ama hırsızlar kim çıkıyor biliyor musunuz? Polis çıkıyor. İstanbul'da soygun girişimi. Hırsızlardan üçü polis çıktı. Herhalde başka bir şey söylemeye gerek yok. Şu haberin şu tek cümlesi her şeyi anlatıyor. Ama hadi adres verelim. Yer İstanbul Fatih. Sahte arama emriyle altın toptancısına gelen ve iş yerini soymaya çalışan beş kişi iş yeri çalışanını silahla yaralıyor. Şüphelilerin kaçma anı da güvenlik kameralarına yansıyor. Olayla ilgili gözaltına alınan sekiz kişiden üçü polis çıkıyor sevgili seyirciler. Evet, polis. Türkiye'nin geldiği noktayı özetleyen bu da haberlerden biri. Şimdi bir yurt dışından bir gazete, İngiltere'den bir gazete manşeti ekranlarınıza getireceğiz. Şimdi gazeteyi bir verelim, üzerine konuşalım. Zaman zaman hani böyle basın özgürlüğü haberleri yapıyoruz ya. Yani Türkiye ile kıyaslıyoruz. Avrupa'daki durum ne, Türkiye'deki durum ne? Biliyorsunuz Türkiye'de bu pandemi sürecinin iyi yönetilmediğine dair eleştiriler yapılıyor. Ama bu eleştiriler haliyle medyada yapılamıyor. Yani bir iki gazetenin dışında göremiyorsunuz. Bu gündem olamıyor. Ama bakın İngiltere'de sevgili seyirciler manşette kim var? İngiltere'de Başbakanın kapakta olduğu bir manşet bu. Johnson'ın utancı üst başlıkta. İngiltere Başbakanını görüyorsunuz, Boris Johnson'ı orada. Kafası öne eğik şekli, şeklinde. Özetle de manşette şu deniyor: on binlerce insan boşuna öldü. Bu eleştiri eski danışmanından geliyor. Sağlık Bakanı da yine haberde yalan söylemekle suçlanıyor. Yani İngiltere'de de sürecin başındaki ölümlerle alakalı hem Sağlık Bakanı hem de Başbakan hedefte. Tabii ki bu normal, tabii ki sorgulanacak ama e, gazeteler bunu, televizyonlar bunu çok rahat bir şekilde yapabiliyorlar. Türkiye ile en büyük farkı ne derseniz, Türkiye ile en büyük farkı bu. Basın özgürlüğü böyle bir şey. Yani siz bu manşeti attığınız için E, herhangi bir gazetenize yönelik ertesi gün bir operasyon olmuyor sevgili seyirciler. Bu haberle birlikte bugünün güne bakışını noktalıyoruz. Sıcak gündemi Moonstar T V ekranlarında haberlerle, son dakika gelişmeleriyle, analizlerle, bütün detaylarıyla sizlere aktarmayı sürdüreceğiz. Hoşça kalın.